İnsanlarda en büyük sıkıntı değer verme. Evliliklerde bu bana değer vermiyor.
Evet.
Değil mi mantıken? Şimdi şunu düşünmüyor insanlar. Değer verilmez, değer talep edilmez.
Alınır mı?
Değer hak edilir.
Hak edilir.
Değeri sen hak etmiyorsan karşı tarafta ne kadar değer talep edersen et sadece yapmacıktır. Sadece işte gönlün hoş olsun diye. Ama içinde gelmiyorsa o değerin hiçbir anlamı yok. Değer, ben hayatım boyunca hep değeri hak edersen zaten değer görürsün. Ne kadar değer talep ettiğin kişiyle kavgalıysan o kişi sana değer veriyorsa da o değeri hep görürsün. Ama hak etmiyorsan o değeri asla göremezsin. Ne kadar kavga etsen de bana değer vermiyorsun da değer isteğinde de bulunsan hiçbir zaman o değeri göremezsin. Onun için kimse de, özellikle evli çiftlerde değer bana vermiyor düşüncesine takılmasın. Değeri hak etmeye çalışın.
Bazen değeri biz bir güzellikte, bir bakışta, ne bileyim işte ideal bedene sahip olmakta buluyoruz ama şu bir gerçek ki düşünce.
Hayır. Düşünce, ortak paylaşım ve bir masada oturup saatlerce konuştuğunda o saatlerin nasıl geçtiğini farkında olma.
Müthişsiniz. Konuşabilmek. Anlayabilir.